Merhaba arkadaşlar.
Dört.
Merhaba arkadaşlar, ben Cemil. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Oyunumuzun adı Super Fighters diyelim.
Savaş.
Bu oyun dövüş üzerine, dövüşe meyilli olarak yapılmış bir oyun. Böyle oyunda comlarla, komlarla savaşıyoruz. Yani çok garip bir şey. Ben biraz oynadık kuzenimle. Oyunda gerçekten çok iyi pro olduk. Ama oyun yani biraz zor. Niye zor? Size açıklayayım. Çünkü bunların bir adamını öldürmek gerçekten uzun sürüyor. Oyunda bozuka ve benzeri silahlar da var arkadaşlar. Mesela gördüğünüz üzere şu anda çubuk var. Hatta bakın silahlar sıkıyorlar. Silahların kalitesine göre arkadaşlar o silahların vuruş şeyini arttırıyorlar. Değerini arttırıyorlar. Şimdi biz yanında bu arada kuzenim var, Doğan. Doğan kendini tanıt lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğa, yanımda Cemgil var.
Ya sus lan.
<laughs>
İlk video çekiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz e, buna basılmıyor muydu? Evet. Şimdi arkadaşlar biz başlayacağız. O, önceden oynamıştık. Önceden ne kadar oynadığımızı size gösterelim. Ya şöyle lan aa, yanlış yaptım. Çok pardon arkadaşlar. İşte biz bu kadar oynadık arkadaşlar. Bu bölüm çok zordu. Biz burada oynamayacağız ama arkadaşlar. P S modda oynayacağız. İki player'da. Şimdi ben kim olsam? Ben ajan mı olsam bileyim mi? Ajan olayım ben. Şu an sen hangisi olacaksın?
Ha, ben Johnny olacağım.
John olma ya. Diğerlerini full John yapacağım çünkü.
Ha tamam. Bu.
O zaman sen şey ol, şey şut ol, şut.
Şutlarım.
Şut atıyor. <laughs> Kaç tane şeyimiz olsun, bot olsun?
Şuttum.
Altı tane olsun mu?
Evet.
Manyaklık yapak. Hepsi bize karşı. Hepsi bize karşı mı oluyor acaba?
Aslında arkadaşlar bunların hepsi tek. Ben size söyleyeyim.
Yani oyun hepsi de Johnny. <laughs>
Hepsi Johnny ve tek. Yani bize de saldırırlar ama biz takımız tek.
Ee, şey olsun, polis karakolu olsun.
Biz en çok poli
Game on First to üç. üç kişi mi öldüren? Yok, on kişi mi? Bilmiyorum abi, ne yapsak bunu ya?
on kişi öldürek abi.
Hayır, on kişi mi öldüren lider olsun? Yani nasıl bir liderlik olsun? Şey olsun, game olsun, game. Şu indi bana. Son hayatta son kalan. Resetlemeyeceğiz ve oyuna başlıyoruz. üç, iki, bir, hadi bismillah. Hadi bakalım şimdi bir şeyler bir şeyler yazıyor ama hiç okumaya değer bir şey yok. Ben neredeyim?
Ben yukarıdayım.
Ben zıplıyorum. Doğan seni dövüyorlar.
Harı.
Doğan yaklaşalım da videoda şunlar kötü çıkar. Aha, kendimi buldum. Ateş ediyorlar bana.
Ben...
Arkadaşlar ben merdivenden tırmanan çocuğum.
Hayır o benim.
Allah!
Allah.
Bak hemen dur. <clears throat>
Arkadaşlar şu anda kuzenim Cemgil bir vuruş dersi veriyor adamlara.
Hayır ya öldüm ya. Aklıma bakın.
Abi videoda niye öyle konuşuyorum arkadaşlar? Kuzenim yanlışlıkla oyunda yenildiğinden az kızdı. Ama
Ya oğlum bir şey olmaz, kimse takmıyor ya onları. Neyse. Şimdi hadi bakalım. Lan. Hı. Tek oynayak, ben neredeyim şimdi? Ben P bir'dim değil mi?
beni öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar.
Monty.
Oha beni yaktılar arkadaşlar.
Ben şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şuradayım. Mal gibi yumruk atıyorum.
Ben de şurada ölmüş durumdayım. Gördüğünüz gibi yandı.
Patates olmuş. <laughs>
<laughs> Sen patates oldun nasıl? <laughs> Kızarmış bu.
Abi vuruyor.
Abi şurada silah var gördün mü? Adamlar onu alırsa bizi ne biçim döverler.
Bir değil. Beni çünkü sen öldün.
Abi. Abi çubuk var abi.
Çubuk. <laughs> Çubuk. Ya adam öldürmüşüm. İyi abi ben de bu oyunda işte bak bakın proyum. Oo katana.
Abi ben şu çubuğu almaya çalışıyorum.
Hop aldım ben çubuğu.
Onu ben alacaktım.
Adamda M dört var. Abi oyun çok zor ya.
Arkadaşlar <laughs> adamda M dört var dedi kuzenim biraz önce.
M dört, M, M, M.
Oha adam salak. Kendi canını götürdü boşuna.
Lan senin başın mı kanıyor lan? Arkadaşlar bakınca uykulu Furkan'ı görebilirsiniz bu tipten. Tam bir uykulu Furkan. Şimdi ben yukarıda doğmuşum abi, iyidir. Fena değil.
Adam da silah aldı.
Allah bozuka.
Oo Allah. <laughs> Oha ben.
Patates. Oha uçuyorum.
<laughs>
Uçuyorum. Oha adama girdim. Oha. Oha.
Arkadaşlar adamın arkadaşım bana bir silahla tek attılar herhalde taramalı tüfekle arkadaşıma da bazukayla uçurup öldürdüler kuzenimi de. O da
Oğlum iyi mi oldu lan bu şimdi, anlamadım ki. Dur lan müzik kapalıymış oğlum, ben ne diyorum, niye ses gelmiyor? Şöyle olsun da sesimizi sonra şey şey gelmesin. Doğan sen öldün mü lan, ne çabuk ölüyorsun oğlum.
evet adamlar bana adam bana tek attı.
Heh, gel şimdi. Şimdi bakın yeneceğim arkadaşlar, nasıl yeneceğim. Ten ten ten. Oha tarıyor tarıyor tarıyor.
Oha ben kaçıyorum abi yanına geliyorum.
Öldüm ya. Abi ben bu silahlarda çok kötüyüm. Kanka canı azaldı onun, canı azaldı. Vur vur vur. <laughs> Doğan tekme attı, kendi düştü.
Vurdum.
Abi videoda seyredelim sana.
Oha bana dalıyorlar şerefsizler.
Şu videoda.
Ama bu video genellikle biraz büyük yani. Büyükler izlediğine göre. Arkadaşlar e, kuzenimin yaşı on. Dalga geçmeyin hiç. Vallahi keserim sizi.
Aa, on değil.
Benim de bildiğiniz gibi on üç. Benim de on üç bildiğiniz gibi yani. Doğan dövdüler seni lan.
Abi tek atış atacaktın değil mi?
Vur vur Joker, vur Joker, kulaklarına kulaklarına.
Oha ama ben kaçıyorum.
Pat! Üf, yumruğu çaktım.
Oha ben kaçıyorum abi.
Gel lan sen geri. Ben hemen ki...
Allah rehber, Allah rehber yanıyorum.
Arkadaşlar nereye bakacağınızı size söyleyeyim. Bana bakın siz. Bakın ben proyum. Ben proyum. <laughs>
Ben de öldüm yine, yandım. Patates gibi yandım arkadaşlar.
Ee, bu videonun başlığı arkadaşlar sevgi. Sevgi olmazsa neler olmaz. Şimdi arkadaşlar sevgi çok önemli bir şeydir.
Adam bize <laughs> saldırmaya çalışıyor. Hayır.
Sevgisiz bir yaşam, sevgisiz bir çocuk büyütülmez. Olmaz yani.
<laughs> Bir, bir de arkadaşlar beni şurada yaparken görebilirsiniz yanlış.
Benden bu kadar valla. Evet, Elif altıya okuyoruz.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar mideniz çok bulanabilir ama bir söyleyeyim.
Allah tarıyor yine.
Öldüğünüzde böyle ciğerleriniz falan hep dışarı çıkıyor.
Aynen o iğrenç bir şey. O da bazukayla oluyor tek. Dur ben şu dalga dümeni öldüreceğim dedim ama göremiyorum kendimi.
Abi sana bozuk, senin, senin bozuk bile oluyordu.
Ve ben öldüm ben sanırım. Kafamı